Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere yıldız üyeliğin faydalarından bahsedeceğim. Yıldız üyelik aldığımız fiyat elmas ile yıldız üyelikten kazandığımız ödülleri kıyaslayacağız. Bakalım yıldız üyelik almak ne kadar karlı bir durum. İlk olarak yıldız üyeliğin fiyatından bahsedeyim. Yıldız üyelik almak 550 elmas. İlk alanlar için %30'luk indirim var ama onu saymıyorum. 550 elmas yıldız üyelik, yani 80 TL. İyi para arkadaşlar. Peki 80 TL'ye yıldız üyelik alırsak neler kazanacağız? Verdiğimiz 80 TL'ye değecek mi? Onu inceleyelim. İlk olarak arkadaşlar ekranın sol tarafında görmüş olduğunuz elit kostüm tadında bir kostüm kazanıyoruz. Yani 599 elmas buna diyebiliriz. Buradan direkt zaten yıldız üyeliğin parasını çıkartmış gibi oluyoruz ama olay bununla bitmiyor. Bunun yanı sıra ekstra mükemmel şahane ödüller kazanıyoruz. Şu ödül havuzuna bir bakın, hiçbirini toplamadım. Sadece birkaç tanesini yanlışlıkla topladım. Sizler için biriktirdim. Şimdi burada hepsini topla diyorum arkadaşlar. Bakın burada 188 elmas değerinde renklendirme var. Bunun yanı sıra arkadaşlar bir tane saklı heykel var. 270 elmas değerinde indirim kuponu, 158 elmas değerinde 2 adet savaş ifadesi, bundan bahsetmiştim zaten. 150 elmasa eşdeğer 150 şafak kristali, şanslı çevirmede kullanabileceğiniz 4 adet şanslı bilet, 7 adet yıldız üyelik sandığı, 1 adet de rastgele kostüm sandığı alıyoruz. Epik kostüm ve ihtişamlı yani çark epik kostümlerini kullanabileceğimiz deneme kartlarının olduğu kutulardan 13 tane alıyoruz. 410 adet bilet alıyoruz. Parça mağazalarında kullanabileceğimiz 23 adet parça alıyoruz. Yıldız güvenlik kartı alıyoruz 2 adet. Toplamda 4 adet savaş efekti alıyoruz. 1 adet yıldız üyelik taşı alıyoruz. 1 adet yıldız parası alıyoruz. Yani arkadaşlar ödüller saymakla bitmiyor. Gerçekten yıldız üyelik almak çok avantajlı bir durum. Kazandığınız kostümler bir yana, kostümlerin yanında gelen şu eşyaları görüyorsunuz zaten. Renklendirmeler olsun vesaire, efsane bir şey. Yıldız üyelik almak bence imkanı olan bütün herkesin her ay bir kostüm alacağına bir yıldız üyelik almasını tavsiye ediyorum. Hem hesabınızın gelişimi için hem de kazandıklarınıza bakacak olursak gerçekten çok avantajlı. Ama kazanacaklarınız bununla sınırlı değil arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra hemen gelelim ayrıcalık kısmına. Ayrıcalık kısmında sihir tozu, nadir kostüm parçası, çifte SP kartı, yeni gelenler jetonu, büyülü çark iksiri. Haftalık olarak bunları alıyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Bunun yanı sıra haftalık ücretsiz kahraman rotasyonundan faydalanabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar mağaza kısmına gelip burada biriktirmiş olduğunuz puanlar ile ödüller alabiliyorsunuz. Mesela benim şu an burada yıldız puanım 7814. Bir tane de yıldız param var. Bakalım neler alabileceğim. Yıldız paramla şu an Herhangi bir şey alamıyorum ama şu anda baktığım zaman şunu alacağım. Yıldız üyelik sandığı var. Bu sandığın içerisinden Selena virüs kostümünün çıkma ihtimali var. Ben bütün paramla şu anda onu alacağım. Çünkü amblem setlerim full. Bunları yükseltmeme gerek yok ama sizin amblem setiniz eğer yüksek değilse bakın buradan toplamda 99, yani 180-200 taneye yakın amblem sandığı kutusu alabiliyorsunuz. Bu durum gerçekten yeni başlayanlar için mükemmel bir şey. Böylelikle amblem setlerinizi çok güzel geliştirebilirsiniz. Bu videoda sizlerin sayesinde ben de şuradan maksimum bir şekilde kutularımı alayım. Yıldız üyeliğimi tamamladım. Bu kutularla ilgili de toplu açılış videosu gelecek. Evet arkadaşlar, yıldız üyelik ayrıcalıkları bu şekilde. Gerçekten yıldız üyelik almak çok karlı bir durum. Ben bu şekilde konuştuğum zaman bazı kişiler çok nadir de olsa yok oyunun savunucususun, yok öylesin, yok böylesin şeklinde yorumlar yapıyor. Arkadaşlar lütfen biraz mantıklı olalım. Benim kanalıma baktığınız zaman bu kanalda tamamen sizlere faydası olan videolar paylaşılıyor. Ve bu kanal Mobile Legends'ın kanalı değildir. Bu kanal Osman Bülbül'ün kanalı, yani benim kanalım, yani sizin kanalınız. Bugün Mobile Legends'ı severek oynuyorum ve onunla ilgili içerikler üretiyorum. Yarın farklı bir oyunu severek oynarım. Onlarla ilgili içerikler üretirim. Lütfen bu tarz yorumlar yapmayın. Bu tarz yorumlarla, bu tarz ön yargılarla bana gelmeyin. Bu konu hakkında diyeceklerim bu şekildeydi. Videomun da sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.